Selam arkadaşlar, ben matematik öğretmeniniz. Üslü ifadelerden devam ediyoruz. Yeni bir konu başlığımız olan üslü ifadelerde sıralama konusuna değineceğiz. Hocam, sıralama konusuyla ilgili bilmem gereken bazı ifadeler var. Sıralama nasıl yapılır? Sıralamanın yapılabilmesi için en az iki tane sayı olması gerekir. Olması gerekir. Hocam, bunlarla ilgili şöyle bir ayrım yapacağım. Verilen sayıların tabanları mı aynı? Aynı. Hayır hocam, tabanları aynı değil. Üsleri mi aynı? Hayır hocam, aynı, hiçbir şey yok. Aynı, hiçbir özelliği yok diye ayıracağım. Eğer tabanları aynıysa şöyle bir ifadeye dönmüş olacağım. Mesela ikinin dördüncü kuvveti ikinin karesi. Hocam mantıken düşünsene. ikiyi yan yana dört kez çarpmak mı daha büyük sayı elde edecektir? Yoksa ikiyi yan yana iki kez çarpmak mı önem arz edecektir? Hocam bu daha büyük, bu daha küçük olacaktır. Öyle değil mi? Değiştirdim. Peki ya üstleri aynı olsaydı? ikinin dördüncü kuvveti, üçün dördüncü kuvveti arasında bir yorum yapmak isteseydim. Hocam o zaman da şunu düşünürdüm. ikiyi yan yana dört defa çarpmak mı daha büyük sayı yapacaktır? üçü yan yana dört defa, hocam üç zaten baştan büyük, çarpıldıkça daha büyük olur. Yorumda yapabilir miyim? Evet hocam. Bu büyük, bu küçük olacak. Hocam hiçbir ortak özelliği yok. O zaman diyeceğim ki paşa paşa ne yapacakmışım? Bulacakmışım. Sonra yorum yapacağım. Şimdi buraya dikkat. Hocam ben paşa paşa bulurum da sen hep pozitif sayılar için düşündün. O zaman dikkat. Negatif sayılara dikkat. Negatif sayılara dikkat. Üssü negatif olursa ayrı bir yorum yapacağım. Taban negatif olursa ayrı bir yorum. Taban negatifse, tepesi çiftse üssü, sonuç pozitif çıkarken tekse ne çıkacaktır? Negatif çıkacaktır. Hocam negatif sayılarda kesinlikle rasyoneldir. Dikkat. Fakat artı bir sayının sonucu artı, eksi bir sayının sonucu yine aynı mantık çift ve teke göre değişecek. Çift olduğuna göre pozitif, tek olduğuna göre ise negatif mantığından işleyecek. Hocam ya bunlar böyle sanki biraz zor konular. Bir üstünde bize tatbik et, bize bir uygula. Aşama aşama uygulanım. Her anlattığımı uygulayacağım şimdi. Aldım. Genel tekrar girişimi yaptıktan sonra sayılarını sıralayınız demiş. Buraya dikkat et. Hocam ikinin kübü üç defa yan yana çarpmaktan geçer. Hocam iki kere iki dört, dört kere iki sekiz diye yazdım birinci ifademi. ikinin beşinci kuvveti. Hocam bir, iki, üç, dört, beş diye yazdım. iki kere iki dört, iki kere iki dört, on altı, ikiye çarptım, otuz iki olarak yazdım. Aynı mantık ikinin altıncı kuvveti. Hocam beşe otuz iki yazmışım. bir iki daha yazarsam altmış dört. Ve ben şunu gördüm öğretmenim sistemi böyle çalıştığımda. E, üç defa yan yana yazmak mı daha büyüktür? iki def-, pardon beş defa yan yana yazmak mı? Sonra dedim ki öğretmenim altı defa yan yana yazmak mı? O zaman bu durumda tepesi büyük olan, tepesi büyük olan sonucu da büyük mü olur? Büyük olur dedim. Dikkat! Bu ne zaman geçerli? Sakın her sayı için atlamıyorum. Daima pozitifler için böyledir. Pozitifler için böyledir. Negatifler için böyle midir? Hayır hocam. Orada ne var? Eksi artı kavramı var. Çift tek kavramı var. İşte onun ayrıntısına girmek üzereyiz. Ve aldım yeni hikayemle baş başayım. Sıralama kurallarında demiş ki tabanları aynı ise üslü ifadelerin aynı mantık dedik ki hocam az önce öğrendik ikinin karesi ikinin kübü ikinin kübü. Aa, özür dilerim dört. Tabanları aynı ise şekil A'da olduğu gibi aynı. Üssü nokta nokta olan e, dört olan daha mı büyüktü? Değil mi? Üssü büyük olan büyük. Değiştirdim hocam. Üssü küçük olan küçük. Hatta bunlarla ilgili doğru bir orantı yorumu yapar mıyım? Yaparım. Şimdi buraya dikkat et. Hocam hepsinin tabanı aynı mıymış? Evet öğretmenim aynıymış. O zaman burada bir sıralama yapacaksam nasıl bir sıralama yapacağım? Hocam sıralamayı yapamam. Neden yapamam? Hocam A sayısı pozitif dersem net sıralama yaparım. Buraya dikkat. Pozitiftir dersek sıralama olur. Evet hocam negatif dersem sistem değişecek. Tek kuvvette başka, çift kuvvette başka. Belki hepsi çift kuvvet bilemem. Bu sisteme göre pozitif çalışmam lazım. Bu büyükse yani bu sayıya beş vermediği yani bir vermediği sürece aynı mı olacaktır? Evet. O zaman pozitif olacak. A bire eşit değil. Neden öğretmenim? birin beşinci kuvveti de bir, birin altıncı kuvveti de bir, birin yedinci kuvveti de bir hocam. Buna dahil edemeyeceğim. Burada dikkatli çalışmanız lazım. Hmm, hocam kesinlikle pozitif olacak. bire eşit olmayacak. Bunun dışında olacak. Peki hocam rasyonel olursa? Heh, o da olmaz. O zaman tam sayı olacak. bir aldım.
Sonra pozitif tam sayı olacak. Aldım. Bir haricinde pozitif bir tam sayı olacak dersem doğru bir ifadeyi kullanmış olurum. Güzel. Hocam herkes A, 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 A diye mi geçiyor? Yan yana yazmış, en büyük bu çıkmış. Demek ki yan yana çok yazmış. Demek ki x büyüktür y'den, y büyüktür z'den. Ne zaman? A pozitif bir tam sayı olduğunda ve kime eşit olmadığında, bire eşit olmadığı zamanlarda derim ve hikayemi alırım. Diyor ki üstleri aynı olan pozitif tabanlı sayıların tabanı üstleri aynıymış, tabanı dikkat aynı şeye geçerli burada. Büyük olan büyük, küçük olan küçüktür. Bu mantıkta çalışacağım. Peki hocam burayla ilgili bir istisna durumum var mı? Tabii ki de var. Yine A ne olmak zorunda? Pozitif bir tam sayı olmak zorunda. bir. A pozitif tam sayı olmak zorunda. Dikkat. Peki hocam diğerinde bir değildi. Bu sefer sıfır olmamalı. A eşit değil sıfır olmak üzere. Hocam neden? Şimdi x'in sıfırıncı kuvveti, y'nin sıfırıncı kuvveti, z'nin sıfırıncı kuvveti. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? bir, bir, bir. E herkes birbirine eşit olurdu. Demek ki neymiş? A pozitif olacak. Bu bir. Sıfır da olmayacak. Hocam sıfır pozitif değil zaten. Tamam değil de bu bulunsun yani aklında. Devam edelim peki. Yorum yaptığımda ne düşüneceğim? Abi burasını üç beş gibi bir sayı düşün. beşin üçü, üçün üçü, ikinin üçü. ikiyi mi yan yana çarpmak daha büyüktür? beşi mi yan yana çarpmak daha büyüktür? beşi hocam. Bu taraftaki daha büyük o zaman. X büyüktür y'den, o da büyüktür z'den. Hadi bir hikayem daha gelsin. Bu tarafa giderken sayı ne olacak? Artarken bu tarafa gidince ise azalır mantığında çalışacak ve sistemi buradan kurtarmış olacaktır dedim. Aldım öğretmenim. Diyor ki tabanlar ve üsler birbirinden farklı ise, yani paşa paşa çözülür diyorum ben. Paşa paşa, yani tek tek çözülür. Dikkat. Artı ve eksi işaretlerine bakılır. Bakılır. Yani buna bir talimatname veriyor muymuşum? Hayır öğretmenim, bu talimatnamesizmiş. Dedim ki örnek vermiş. üçün karesi. üçü yan yana iki defa çarparak yazdım demiş. üçü yan yana çarparak yaz. Dedim ki hocam dokuz. dördü yan yana üç defa çarp.
Dedim ki altmış dört. birin beşinci kuvveti neymiş? birmiş hocam. En büyük kimmiş? altmış dört. altmış dört olarak yazmıyoruz arkadaşlar. dördün kübü, sonra dokuz, üçün karesi, sonra da birin beşinci kuvveti der. İşin içinden sıyrılmış ve işimizi kolaylaştırmış oluruz. Tamam mıdır? Hepsi için talimatımız var ama birbirinden farklı ise, ortak bir noktası yok ise ne yapacakmışım? Tek tek çözecekmişim. Dikkat! Negatif bir sayı olsaydı eksi altmış dört olacaktı çünkü tek kuvvet. Negatif bir sayı olsaydı eksi bir olacaktı çünkü nedir? Tek kuvvet. Hocam negatif bir sayı olsaydı her türlü pozitif çıkacaktı ve bizim açımızdan sorun yaratmayacaktı. Dikkat! Bu zaman en büyük hangisi olurdu eğer bunlar negatif, bu pozitif, ya bu da hepsi negatif olsaydı? Hocam pozitif olan çiftmiş. O zaman hepsi negatifse şunu öğrenmiş oldum. Hepsi negatif olduğunda çift kuvvetlerin büyük olacağı konusunda bir tahmine varılır. Bunlar arasından bir seçim yapılır. Rakamsal olarak hangisi büyükse o büyüktür der ve işin içinden çıkılmaya çalışır. Dedim, aldım demiş ve soruyu yapmamı istemiş. Şimdi buraya dikkat. Yani bunu paşa paşa da çözebilirsiniz de çözmekle uğraşmayın. Hocam tepesine baktım ifademin. Yorumuna baktım. İkisi de beş mi? beş. İki defa yan yana yazmak mı daha büyüktür? üç. Hani üçü yan yana yazmak mı büyüktür? üç. Bunu yazdım. Evet, oradan bir homurdanmalar geldi ve şunu diyordu bana. Hocam büyük işareti nasıldı? Küçük işareti nasıldı? Eşit işareti nasıl? Eşitliği ezberlemişizdir. Büyük işareti de şöyle ezberlerdim arkadaşlar. Derim ki hikayemde. Hocam yanına kesik kesik çizgi çizdiğimde K ifadesini elde ediyorsam bakın küçüğün K'si, çizdiğimde büyüğün B'si. O zaman büyük olan bu. Hayır hocam ben karıştırıyorum gene de. Derim ki ağız kime bakarsa kime bakarsa o büyük olandır. Büyük olandır. Hocam eşitliği niye verdiniz? Hatırlayın. Bir şeyin çift kuvvetleri birbirine eşit olabilir. Ne zaman bir artı bir eksili halinin çift kuvveti daima birbirine eşit olacaktır. Ha, o yüzden gerekirse de bunu kullanacağız. Devam ettim hocam. Eksi beşin parantez, hocam şunların tepeleri ne? Negatif. Hocam bununla ilgili yorum yapamayabiliriz. Evet. Negatiflerde farklı bir sistem çalışacaktır. Hocam bunu bir kere takla attım. Her türlü ikisinin sonucu pozitif ama birini seçmem lazım. İçimden geliyor eksi beşi seçeyim diye. Takla attırdım. Eksi bir bölü beş. Eksi bir bölü beş. Hocam bunun karşılığı bir bölü yirmi beş olarak çıktı.
Eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üç. Bunun karşılığı bir bölü dokuz olarak çıktı. Şimdi buraya dikkat et. Bir pastayı yirmi beş parçaya mı bölersen daha küçük olur. Değil mi? dokuz parçaya mı bölersen? yirmi beş parçaya bölersem daha küçük olur. O zaman küçüktür. Hocam aslında az önceki ifadeye de uyuyor mu? Tabanları aynı ise eksi üç mü daha büyük olur, eksi beş mi? Eksi üç büyük olur hocam. Ağız kime bakacak? Eksi üçe bakacak dedim. Bitti. Soruma baktım. Sen sıradaki soruyu şöyle yaparsan uzatırsın. E bunun sıfırıncı kuvveti bir. Bunu açmaya çalışma, çalışma, çalışma. Çalışırsan sıkıntıya düşeceksin demektir. Eksi beş hocam. Yani bu adam eksili bir şey olduğu için sonuç taklalı mı olacaktır? Yani sonuç rasyonel mi olacaktır? Hocam rasyonel sayılar birden daima küçüktür der. Bu halde göstereyim. Hocam ben bunu göremiyorum ama benim küçük diğer sınıflarda sıkıntım var. Tamam, o zaman yapalım. Bir kere takla attım. İki kere çarpıp yazdım. O da bir bölü yirmi beş. Şimdi dikkat. Bir pastanın tamamını mı yersen daha büyük olur? Yoksa yirmi beş parçaya bölünmüş bir tane dilimini mi yersen mi? Hocam belli zaten. yirmi beş parçaya bölünen hiç büyük olur mu? Minnacık dilim olur, dişimin kavuğuna yetmez dedim. <laughs> Ve aldım hikayemi. Dedim soruma baktım. Hocam o zaman geçmişte öğrendiğim bilgileri götürmeye çalışıyorum. Dikkat. İkisi de yetmiş beş mi? yetmiş beş. Tepesi büyük olan büyük, küçük olan küçüktür. Şimdi dikkat. Tabanlar hakkında yorum yapabilir miyim? Hocam tabanları aynı değil. Paşa paşa çarp. Hayır. Ortak noktaları var. İkisi birbirinin katı. Hocam altmış dördü dörde böldüm on altı, dörde böldüm dört, dörde böldüm bir. dördün beşinci kuvveti, dördün kübünün karenci kuvveti. dördün beşinci kuvveti, dördün altıncı. Şu anda tabanlar aynı mı? Aynı öğretmenim. Tabanlar aynıysa tepelerle ilgili ne ifade yapardım öğretmenim? Hocam tepelerde büyük olan büyük. Büyük olan bu taraftaki yazsın büyük, işin içinden sıyrıldım. Aynı hikayeyi işletiyorum hocam. Dedim ki şu amca yirmi yedi. üç ile bir bağlantısı var mı? Hocam üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. üçün eksi üçüncü özür dilerim artı üçüncü kuvveti. Eksi bir ile çarparsam üçün eksi üçüncü kuvveti mi? Hocam burası da eksi üç. Burası da eksi üç. O zaman bunlar birbirine nasıldır? Eşittir der ve işin içinden sıyrılmış hikayemi kurtarmış olurum dedim. Aldım. Yeni hikayeme tekrardan devam ettim. Aşağıdaki sayıları sıralayınız. bir. Sorunun tipine baktım. Herkes onluk sistemde mi yazılmış? Evet öğretmenim. O zaman diyorum ki herkesi onluk tabana çevir. Onluk tabana çevir. Üssü büyük olan Büyük, küçük olan küçüktür derim. Peki hocam nasıl bir yorum yapacakmışım? Bana önce onu bir söyle. Hikayemi ona göre bir sıralama yapayım. Dedim ki baktım bu zaten onluk tabanda mı? Evet. bir, iki, üç, dört. dört tane sıfır var. Onun dördüncü kuvveti, bu da karesi. Yani son hali onun sekizinci kuvveti midir? Evet öğretmenim, onun sekizinci kuvvetidir. Aynı mantığı öğrenen ben. Hocam küp demiş. Yüzü çalışıyorum bak. iki sıfırım var. Onun karesinin kübü. O da onun altıncı kuvveti midir? Hocam bir değerim, iki değerim, üç değerim var. Hangisi büyük? Tepesi büyük olan büyüktür. O zaman kim büyük? B. O zaman B. Sonra kim? altı olan büyük hocam. C, o da büyüktür. Kimden? A sayısından der ve işin içinden sıyrılırım. Hocam negatif olduğu için zaten bunun direkt küçük olduğunu söyleyebilir miyim? Evet söyleyebilirsin ama iki tane negatif varsa ne yapacağım? Bir tane de on üzeri eksi dört varsa eksi beş mi daha küçüktür? Yoksa eksi dört mü daha küçüktür? Hocam eksi beş küçüktür. Sonra eksi dört diye diyeceğim. Sonra bir yukarısını çalışırsam altıncı kuvvet, sonra da sekizinci kuvvet diyeyim. İşin içinden sıyrılmış, sorularımı tamamlamış olurum dedim. Aldım yeni bir hikayeyle yine baş başayız. Diyor ki verilen sayıları sıralayınız. Hocam bu soru sorulabilecek sorular üzerinde nirvana olacaktır. Ne konuda? Sıralama konusunda. Peki hocam yapalım sorumuzu. Önce hikayem şu. Tepeler aynı mı? Değil. Üstler aynı mı? Değil. E hocam tek tek de çizip paşa paşa bulamam. Dikkat. Dedim ki tepelerinin tepelerini ebobunu alınız. Ebobunu alınız. Ebob parantez dışında kalsın. Parantez dışında kalsın. Hocam yapalım. yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. Hocam ebob en büyük ortak bölen olduğu için ben derim ki herkesi ona böleyim. on iki, on beş, on sekiz. Hocam tek sayı var, çift sayı var. O zaman ben herkesi üçe bölsem belki bir şey olabilir. Geldim hikayeme. Hocam dört, hocam beş, hocam altı. Ortak bölen yok. Şimdi dikkat. Ebob'u dışarıya çıkar. Ebob'un kaç? otuz. A sayısı ikinin dışarıda otuzuncu kuvveti olacak ya. İçeriği ne ile çarparsam otuz. dört ile çarparsam ikinin dördüncü kuvveti dört defa yan yana çekmek demek on altının otuzuncu kuvveti yazarım. Güzel. Aynı şeyi B için yapalım öğretmenim. beşin ne yazacağımı bilmiyorum ama otuzuncu kuvvet. Hocam yüz elliye tamamlamak için beş mi yazmak lazım? Evet öğretmenim. O da kaç olacak? beş kere beş yirmi beş, altı yüz yirmi beş, iki, otuz, o da otuz iki mi? üç bin iki yüz yirmi beşin otuzuncu kuvveti oldu. C dediğim ifade ise üçün, hocam kaçmış burası? altıncı kuvveti içeride, dışarıya da otuz kaldı. Aa hocam buradaki sayıları kullandım. Evet, son da olsa fark ettin. Hocam yine dışarısı kaç olacak? otuzuncu kuvvet olacak. üç kere üç dokuz, dokuz kere dokuz seksen bir. seksen bir çarpı dokuz da yedi yüz yirmi dokuz olacak. Şimdi tanıdık ifadene geldim. Tabanlar farklı olabilir. Fakat tepeler birbiriyle nasıldır öğretmenim? Tepeler birbiriyle aynı. Tabanı büyük olan büyük, tabanı küçük olan küçüktür. O zaman B büyüktür A'dan, o da büyüktür kimden? C mantığında çalışır ve hikayemi götürmüş olacaktır dedim. Ve geldiğim genel tekrarımı bir yapalım. Öğretmenim biz şöyle düşündük. Sıralama yaparken bazılarının tepeleri aynı, bazılarının tabanları aynı, bazılarının ise her şey farklı. Dedim ki tab tepeleri aynıysa, yani A üzeri X, A üzeri Y şeklindeyse sayılardan hangisi büyükse onun cevabı büyüktür. Pardon, tepeleri aynıymış. Burası B olsun, burası da X olsun. Yani şöyle düşünelim. beşin kübü altının kübü. E büyük olan büyük mü olur? O zaman diyeceğim ki B büyüktür A'dan. Eğer bu halde verdiyse. Aynı mantığı şöyle düşünün. Tabanları aynı. beşin yedinci kuvveti, beşin altıncı kuvveti. yedi defa yan yana yazmış. O zaman bu tarafın ne olması lazım? Büyük olması lazım derim. Yani şunu düşündüm. A'nın x'inci kuvveti büyüktür A'nın y'inci kuvvetinden. O zaman x büyüktür y'den. Ama şöyle istisnalarını söyledim hocam. Burayla ilgili pozitif ne olmalıymış? Tam sayı olmalıymış ve neye eşit değil? bire eşit olmamak üzere olmalıymış. Hocam tepeleri aynıda da kesinlikle pozitif olacak ama neye eşit değil? Sıfır eşit olmamak üzere ve yine pozitif çalışacağım. Peki hocam her şey farklıysa dediniz ki paşa paşa çöz. Paşa paşa çöz. Paşa paşa çözdükten sonra da hikayende şunu yap. Bazen çözmek yetmez. Ebob alırım. Ebob'u dışarı çıkarır. Çıkarır. Dedim ki mesela ikinin on ikinci kuvveti, üçün on beşinci kuvveti, üçün, ha üç olur mu? Başka bir şey olsun. altının da dokuzuncu kuvveti. Bu üç tane sayının neyini alacakmışım? Ebob'unu. on iki, on beş, dokuz. Tekler çiftler var. Kesin üçe bölünür. dört, beş. O adam neymiş? üç. Ebob'u dışarıya alacağım. ikinin üç. O zaman burası dört olmalıymış.
üçün üç, içerisi kaç olmalıymış? beş, altının kübüncünün kübü. İçlerini hesaplayacağım. Burası kaç? on altı. Orası da kaç? iki yüz kırk üç. otuz altı çarpı altı kaç yapar? Ee, otuz altı, iki yüz on altı. iki yüz on altı. E kim büyük bunlardan? Bu adam büyük. Yaptım. Hani herkesin tepesi on üç. O zaman diyeceğim ki üç üzeri on beş sonra altı üzeri dokuz, o da büyüktür iki üzeri on ikiden mantığını işler ve işin içinden sıyrılmış olurum. Sevgili arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sıradaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.